İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Aziz Kocaoğlu, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde son dönemde yaşanan işten çıkarma olayları hakkında konuştu. Kocaoğlu, seçim öncesi belediyeye yapılan toplu personel alımlarını eleştirerek mevcut belediye başkanı Doktor Cemil Tugay'a destek verdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde otuz bir Mart yerel seçimlerine iki ay kala iki bin altı yüz kişinin işe alındığı ortaya çıktı. Cemil Tugay, başkan olduktan sonra bu alımların bir kısmını iptal etti ve işten çıkarılanlar belediye önünde eylemler düzenlemeye başladı. Kocaoğlu, belediye başkanlarının görev sürelerinin bitmesine kısa bir süre kala yapılan toplu personel alımlarını etik bulmadığını belirtti. Cemil Tugay, otuz yedi bin çalışanla devraldı, seçim sürecinde bu kadar fazla eleman alınması iyi niyetli değil dedi. Belediyenin ekonomik sıkıntılarına dikkat çeken Kocaoğlu, belediyeler mali açıdan zor durumda. Seçim sonrası alınan gereksiz personelin çıkarılması doğru bir adımdır ifadelerini kullandı. İşten çıkarılan işçilerse eylemlerine devam ediyor ve haklarını aramaya çalışıyor.